En sevdiğim şey Don Paisleri gıcık etmek. <laughs> Peki. Evet. Tamam, başlıyoruz. Başlıyoruz. Oh, oldu mu? Senkronize. Tamam. Hero'nun Motobike Expo 2016 motosiklet lansmanlarına hoş geldiniz. Hero benim için çok önemli bir marka çünkü ilk motosikletim Hero fabrikasından çıkmıştı. O yüzden bundan 25 sene önce aldığım ilk motosikletim Hero fabrikası üretimiydi. Onunla 18.000 kilometre yaptım. O zaman daha lisedeydim. Sonra işte bugünlere kadar geldik. O yüzden benim için mühim. Bugün Hero'nun 3 tane motosikleti var önümde bu sabah saat 12 lansmanı. Bir de unutmayın saat 3'te gene buradayız. Gene bekleriz. O zaman başka motorlar olacak burada. Şimdi önce bununla başlayalım. Hero Türkiye'nin en önemli motosikleti deniyor bunun için. Çünkü en yüksek hacimli motorları bu. Hatta sınıfındaki en yüksek hacimli motor deniyor bu fiyata. 6500 liraya 220 küsür cc ve neredeyse 20 beygir üretiyor bu motor. Böyle hani biraz Apache'yim abi, tüyüm de var. Biraz da gazlayacağım ama paramız yok. Sağlam bir şey olsun. Bir de parçası kolay olsun. En büyük dertlerimizdir ya. Bu sebeple Hero Türkiye demiş ki dünyada bir tek Hindistan'da yaptığımız bir şey yapalım. Türkiye'de de 5 yıl garanti veriyorlar. 5 yıl şu demek abi. Bugün 2016'dayız. 2020'de eğer hala bu motora biniyorsanız ya abi göstergesi çatladı dediğin zaman hala değiştiriyor olacak garantide. Müthiş. Bir de 72 saat içinde parçayı temin etme garantileri var.
Merdiveni geri alacağım.
Bak gene ötüyor. 72 saat içinde parça temini garantisi veriyor. Eğer 72 saat yani 3 gün içinde parçanızı getiremezse o zaman parçayı bilabedel ücretsiz temin ediyor. Yani böyle de bir acayip iddialar var. Bunlar bizi şaşırtıyor. Gelelim Karizma modeline tekrardan. Önde disk fren, şimdi şekil olarak evet. Ortalama Apache'nin seveceği şeyler var. Bak abi oraya. Görüyor musun? Kafa karenajı. Tamam. Böyle şekil. Far var üst üste, uzun kısa. Sinyaller iki yanda. Böyle bir oturacak şekil falan ama sinyaller gövdeye entegre. Dışarıda sarkmıyor, bir görünüyor. Ondan sonra ön lastik, arka lastik bakıyorsun böyle bir çizgisi var. Karşıdan baktığında bir bütünlük olması için kafa karenajı, çamurluk ve alt sakalı bir çizgiye oturtmuşlar. O yüzden hepsi bir gibi görünüyor.
Aynı şekilde buraya gelip üstüne çıkıp oturduğunda da göstergeler, işte alet, edevat vesaire kötü değil. Şimdi malzeme kalitesine, işçiliğe bakıyoruz. Gel baba. Gel bu yakınlara bak. Malzeme birleşim noktalarına bak. Boyanın derinliğine bak. Buradaki malzeme kalitesine bak. Şeffaf plastik parçaların kalitesine bak. Bizim için önemli ölçüler. Yan ayak uyarısı var. Yan ayak açıksa eğer burada uyarısı yanıyor. Bak böyle. Tamam. Ondan sonra dijital göstergede yakıt göstergesi, trip metre, toplam kilometre, devir saati, ortada da sürat var. Sürat biraz tabii iddialı. 200'e kadar koymuşlar. O böyle bir abo acaba falan dedirtiyor. Düğme kalitesi vesaire kötü değil görüldüğü üzere. Böyle sakin bir fıtı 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 diye çalışıyor bak abi. Böyle. Böyle. Malzeme hani 6500 liraya daha ne olsun dedirtebiliyor. Elbette çok gezmeyi sevenler buna muhakkak böyle biraz daha yüksek cam vesaire takacaktır. Sele konforu faslına gelelim. Selenin etli olması, oldukça fazla yer sunması, bunların hepsi gayet hoş, gayet güzel. Arka amortisör ayarlı diğer modellerde de olduğu gibi. Bir de bunda progresif yay var. Bak bu kısmı daha dar, burası daha uzun. Bu ne işe yarıyor abi? Küçük çukurlarda bir kısmı çalışıyor, büyük çukurlarda başka kısmı çalışıyor. Dolayısıyla amortisör performansı daha iyidir normal konvansiyonel amortisöre göre. Evet, bunlar güzel. Hepsi hoş. Ama hepsinden güzel olan kısmı bence fiyatı. Çünkü 6500 liraya, ya 6590 lira diyor liste fiyatına da, onu şu beyaz gömleklilerle kavga ederek o 90 lirayı kırpacaksınız artık. O sizin kıvraklığınıza kalmış. Ona bir şey diyemiyorum. Tamam mı? Karizma'da durumlar böyle. Karizma R bak, Race, yarış versiyonu Karizma'nın. Burada da T-Sport var. Şimdi bu ikisi T-Sport ve Hunk aslında temel olarak iki tane aynı motosiklet. Yürür aksam, şasi vesaire 3 aşağı 5 yukarı aynı. Ne farklı? Oturuşta birazcık fark var. Çünkü bir tanesinin deposu biraz daha dar. Diğerinin daha geniş, daha böyle etli duruyor hayvan. Bunun ön disk, arka kampana olanının fiyatıyla 4500, pardon 5600 TL. Bunun ön disk, arka disk olanının fiyatı aynı. Bak uyandırayım. Burada yani hani yüzleri burada söyleyeyim. Onu 4500, 5600 liraya ikisi disk alıyorsun. Bunda 5600 liraya ön disk arka kampana alıyorsun. Orada bir fark var. 5800 liraya bunun da arkası disk olabiliyor bu arada. Burada neler var abi? Şimdi kafa tasarımını gördünüz. Burada gündüz farları vesairesi bir şeyleri. Yanda bunun anahtarı. Bu çok değişik.
Yanda bunun anahtarı abi. Bakınız şöyle. Evet. Gel baba. Göstergemizin falan malzemenin kalitesi burada gayet hoş. Bak dijital ekranımız. İşte başta bir sayıyor. Bak. Fırırt. Nasıl? Çok şekil değil mi? Devir saati, yakıt göstergesi, gene yan ayak uyarısı var. Şu şekilde. Görünüyor mu? Evet. Gösteriyorsun değil mi abi? Bak ben bunları yapıyorum ama orada şaka etme bize sonra. Durumlar burada böyle. Düğme kalitesi, plastik kalitesi falan kötü. Gene şeffaf parçalar, malzemenin oturması falan. Bunların hepsi güzel. 150 cc 16 beygire yakın güç üretiyor diyor. Çok hoş. Daha hoş bir şey var. En sevdiğimiz özellik depo kapağı menteşeli abi. Bak elinde kalmıyor. Bu çok güzel. Yani 5600 TL'ye elinde kalmayan depo kapağı bence müthiş, müthiş bir lüks. Al baba. Bu böyle. Şimdi aynı şasi, aynı yürür aksan Hunk'a gelelim. Hunk İngilizce iri kıyım adam demek. Burada daha çok ötüyor biliyorsun. Şimdi burada biraz daha şekil güzel. Bunun oturuşu vesairesi bak bu biraz daha konforlu iri yarı adam için. Böyle bir daha şu üstteki depo üstündeki çıkıntılar daha güzel geliyor. Böyle cuk bacağı. O yüzden bu benim hoşuma daha çok gitti. Şu şekil. Gene malzeme vesaire kalitesi güzel. Bak abi. Hop saydı ekranı gördün mü? Buradaki Allah uçtu bizim nokta. Buradaki malzemenin vesaire detayları gayet hoş. Gene dijital ekran koymuşlar. Yakıt göstergesi, devir saati. Fakat bu sefer sürati buraya koymuş. Hoş, güzel. Ön disk fren, arka disk fren. Biraz çevirsen onu. O zaman dışarı doğru ateş eder evet ama böyle de olmuyor yani. Zom zom zom. Evet. Şimdi her ikisinin de önemli bir özelliği var. Hem Hunk'ın hem T-Sport'un. Arka amortisörlerin ayrı nitrojen deposu var. Görüyor musunuz? Bu böylece amortisörün gazı çok ısınmıyor hareket ederken. Güzel performans sağlıyor. Bu faydalı bir eser. O motoru kasten mi yaptı? Bari stop lambasını göster. Aşağı aşağı. Kamera aşağı, kamera aşağı, kamera aşağı. Evet, işte o. Aynen. Oraya in. Ha? Bak görüyor musun? Şeffaf malzeme ve led kalitesi. Bırak baba. Bak. Bu da stop lambası. Ha? Nasıl? Çok şekil değil mi? Evet abi. Aynı fikirdeyim. Durumlar böyle. Teşekkür ederiz. Şimdi Öyle bir zamandayız ki malum Ankara motosiklet ithalatında ya da üretiminde bir fon diye bir şey koyuyordu. Şimdi bu fon kalkınca birçok yerli motosiklet üreticisi artık üretimi bırakıyor. Üretim dediğimizde zaten Çin'den gelen motorları montajlıyorlardı. Şimdi bir senede milyonlarca motosiklet üreten ve adını sağlamlığıyla duyurmuş Hindistan'da 1.5 milyar insana motosiklet satan Hero gibi bir firma ülkemize gelmiş vaziyette ve dediler ki burada fabrika kuracağız. Yani herkes fabrikaları kapatıp Türk işçisini işsiz bırakırken bu adamlar burada fabrika kurup üretime geçecek. Dolayısıyla bu, sırf bu bile bu markaya sempati duymam için benim önemli bir sebep. Ben dolayısıyla Hero Türkiye'nin yeni motorlarının hayırlı olmasını diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi bir Hero ailesinden personelin bir topluca bir fotoğrafını alacağız. Ondan sonra da fotoğraf çekileceğiz hep beraber. Gelin abi, gelin. Bu adamlar abi. Nerede bütün ekip? Evet. Hepiniz oturun, oturun, oturun. Zoe, Zoe. Siz, evet abi, buraya, buraya. Buraya abi. O. Evet. Hepiniz, evet. Sait Bey, şuraya alsın. O zaman öne geçin lütfen. Sait Bey'in görünmesi lazım. Sait Bey bütün bu işlerin organizatörü. Hazır mıyız?